Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün 24 Aralık 2024 Salı, 7 koşulu Adana programını yorumlamak üzere sizlerle birlikteyim. Koşu yorumuna geçmeden önce hatırlatmamızı yapalım. Bu videonun üst sıralarda gözükmesi için öncelikle beğeni yapmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca kanala destek vermek isteyen dostlarımızın katıl butonu üzerinden altın, gümüş ve bronz üyeliklerden birini seçerek kanala destek verebilirsiniz. Ve günlük yorum tahminlerimin de altılıganyan.com sitesinde olduğunu bir kez daha sizlere hatırlatmak istiyorum. Ve geçelim koşu yorumlarına. Adana'da 7 koşulu bir program var. Bu nedenle saatlerimiz 15'i gösterdiğinde 7'li plasenin ve 1. üçlü ganyanın başlangıç mücadelesi olan 4 yaşlı Araplara ait şartlı 3, yamak 1 mücadele 1400 metre kumda. 5 safkanın start alacağı bu yarışta yani baktığımızda tabii ki atların performansından çok gene aprantilerin performansının önüne çıkacağı bir koşu olarak gözüküyor. Ya son iki startını koşmuş olduğu yarışlara göre burada 2 numaralı Seheryel'in bu rakiplerini geride bırakması normal sonuç olacaktır diye düşünüyorum. Özellikle son yapmış olduğu 800 metrelik işinde bugünkü birincisi Ertuğrul Cankılıç idaresi yaptığı idmanındaki görüntüsüyle bu rakiplerini geride bırakmasını beklediğim 2 numaralı Seheryel'ini 7'li plase ve 1. üçlü ganyan oyunlarına banko olarak önereceğim sizlere sevgili dostlar. Ve geçelim günün ikinci koşusuna, saatlerimiz 15.30'u gösterdiğinde Altılı Ganyan'ın başlangıç mücadelesi olan 3 yaş İngilizlere ait handikap 15 2000 metre mesafeli koşuda ben 3+1 toplam 4 isim önereceğim sizlere. İlk sırada önereceğim isim, ya son yarışında jokeyinin ne yaptığını açıkçası anlam veremediğim bir isim olan 1 numaralı Express'le başlayacağım. Bugün ön tarafta King of Carthage'ın büyük ihtimalle liderliği almasıyla başlayacak bir mücadele olacağını düşünüyorum. Ben Express'in bu kez son yarışındaki gibi ön taraflarda çok yüksek tempoya çıkmayıp King of Carthage'ın arkasında konumlanıp 600 virajın oralarda hamlesini yapıp liderliği almasını bekliyorum. Ve geriden gelecek rakiplerin ataklarına bence etkili bir şekilde cevap verecek bu safkanı başarılı aprantisi Furkan Çetin'le ben ilk sırada önereceğim sizlere. Daha sonra 6 numaralı My Charlie diyeceğim. Son 3 startındaki performansı oldukça tatminkar. Yine idman pistteki hazırlıklarında da formunu koruduğunu gördüğüm safkanın bence Express'i ilk rakip olarak önerilmesi gereken isim olması gerekiyor. Daha sonra son yarışında pisti biraz kaba bulduğu için etkisiz kalan ama eğer Yarış günü biraz ıslak olursa 4 numara Rosver'den çok etkili bir performans gelecektir. Zira ondan önceki iki startında birini sulu kumda birinde nemli pistte çok başarılı koşan bu safkan eğer pisti biraz ıslak bulursa bu rakiplerini geride bırakabilecek potansiyelli bir isim olduğunu düşünüyorum. O nedenle çizgi önünde bu ismi de sizlere önereceğim. 1-6-4 ekonomik ve küçük ölçekli şablonlarda benim ön planda tuttuğum 3 isim ama çizgi arkası bir isim daha önereceğim. Bu isim de 3 numaralı Disturbiye olacak. Bu safkanda istikrarlı performanslarıyla yakalamış olduğu iyi durumunu muhafaza eden bir isim. İdman pistteki görüntüsü yine gayet tatminkar olan safkan başarılı apranti Mehmet Nuri Sunkar idaresinde ben geniş oyuncular tarafından değerlendirilsin diyeceğim. 1-6-4 çizgi 3 altılı ganyanın başlangıç mücadelesinde siz sevgili dostlara önereceğim. 4 isim olacak. Geçiyoruz günün 3. koşusuna. Saatlerimiz 16'yı gösterdiğinde beşli ganyanın başlangıç mücadelesi olan 3 yaş Araplara ait Maiden dişilere 1400 metre mesafeli koşuda 10 safkanın start alacağı bu yarışta 3 artı 2 toplam 5 isim önereceğim. İlk sıradan da 1 numaralı Araslı Torunu diyeceğim. Araslı Torunu'nun son arka arkaya ikincilikleri sonrası artık bence kazanacak kıvama geldiğini düşünüyorum. Yapmış olduğu son 642 sonu 28'lik idmanındaki görüntüsüyle bu kez kazanan taraf olabilir, meydana veda edebilir. İlk sıradan önereceğim. Daha sonra her ne kadar 38 günlük bir araya gitmiş olsa da idman pistteki hazırlıklarında oldukça dikkat çeken 3 numaralı Atlı Queen diyeceğim. Bu safkandan ben etkili bir performans bekliyorum. Yapmış olduğu 800 metrelik işindeki görüntüsü gayet tatminkardı. Ben mutlaka kuponlarda olsun diyorum. Ve çizgi önündeki son isim ise 2 numaralı Siyah Fırtına. Siyah Fırtına da arka arkaya başarılı üçüncülükleriyle formunu önemli ölçüde geliştiren bir isim. Orijinin hakkını bir türlü verememiş olsa da bu kez etkili bir performans gelecektir. Muhakkak kuponlarda olsun. 1-3-2 rakipler arasında 1-2 adım önde ama ben çizgi arkası iki isimden daha bahsedeceğim. Bunlardan ilki 9 numaralı Pelinaria. Pelinaria son 5.'nin sonrası bence daha iyi duruma geldiğini yapmış olduğu hazırlıklarında belli eden bir isim. Bugün Işman çizgi dersinde piste çıkacak safkandan ters bir yarış gelebilir. Son sıradan da 10 numaralı Zümrüt Gülü diyeceğim. Bugüne kadar start almış olduğu 3 koşusunda çok etkili bir performanslar gösterememiş olsa da bugün Ahmet Çelik idaresinde piste çıkacak olan safkanın son idman pistteki görüntüsü de bence gayet tatminkardı. Ters bir yarış gelebilir bu isimden. Ben geniş oyuncular bu safkanı da değerlendirsin derim. 1-3-2 çizgi 9-10.
Beşli Ganyan'ın başlangıç mücadelesinde sizlere önereceğim 5 isim olacak sevgili dostlar. Ve geçiyoruz günün 4. koşusuna. Saatlerimiz 16.30'u gösterdiğinde dörtlü ganyanın başlangıç mücadelesi olan 4 yukarıya ait açık grup 3 mücadele 1400 metre mesafeli koşuda 11 safkanın start alacağı bu yarışta yani baktığımızda büyük ihtimalle Doğan kardeşler öne hamle yapmasını beklediğimiz bir yarış. Tabii ki Bordo Mavi yine yakın takip edecektir. İşte Power of Quattro ön grup arkasında konumlanacak Ömür'ün oğlu Erkşan mutlaka bir sürat olacaktır. Ben ilk sıradan 8 numaralı Erkşan'ı önereceğim. Ya bu safkandan idman pistteki görüntüsünü yarışta yansıtması halinde çok etkili bir performans gelecektir. Özellikle yapmış olduğu son 855.2 doğru 27.5'luk idmanındaki görüntüsü çok çok iyi olan bu safkandan ben bugün etkili bir performans bekliyorum. Benim ilk atım. İlk rakip hanesinde ben 11 numaralı Kalbimdesin diyeceğim. Formda jokey Gökhan Kocakaya idaresinde yine koşunun süratli gitmesi bu safkanın da lehine olacaktır. Vermiş olduğu 65 günlük araya rağmen idman pistindeki muntazam hazırlıklarıyla özellikle son yapmış olduğu kısa sprintteki görüntüsü de çok iyiydi. Ben etkili olması beklediğim bir isim olarak ikinci sırada önereceğim. Daha sonra 7 numaralı Doğan Kardeşler diyeceğim. Yani Doğan Kardeşleri geriye 3. sırada önermemin sebebi ya idman pistinde son yapmış olduğu Vedat Abiş'teki galobunda pek açıkçası iyi görmedim safkanı. Yani biraz teşviklerle galobunu yapmıştı. Zaten idman pistinde de gözüken bir isim değil ama tabii ki süper formunda 50 günlük arasına rağmen ve idman pistinde de yeterli hazırlığı gözükmese de kalitesiyle bu rakipleriyle yine mücadele edecektir. 8-11-7 ekonomik ve küçük ölçekli kuponlarda olmazsa olmaz 3 isim. Yani çizgi arkası 1 numaralı Bordo Mavi'nin de gene değerlendirmesini önereceğim. Her ne kadar stilinde rakibi olsa da arkasında konumlanıp onu yakın presleyip daha sonra viraj üzerinde yapacağı hamleyle liderliği alıp sonuca gitmeye çalışacak safkanı da ben geniş oyuncular tarafından değerlendirmesini önereceğim. 8-11-7 çizgi 1 dörtlü ganyanın başlangıç mücadelesi olan günün dördüncü koşusunu önereceğim. 4 isim olacak sevgili dostlar. Ve geçiyoruz günün 5. koşusuna, saatlerimiz 17'yi gösterdiğinde 4 yukarı Araplara ait şartlı satış bir mücadele 1400 metre mesafeli koşuda 7 safkanın start alacağı bu yarışta baktığımızda yani performans olarak öyle çok ahım şahım isimler bir arada değil ama ben cazip bir isme gideceğim. Bu isimde Yeni sahiplerinde doğuda koştuğu yarışlarla ben güç kazandığını düşündüğüm, bugün ön tarafta işte Ergüçlü'nün temposuyla başlayacak mücadelede ben bir yerden sonra sürat olması halinde sonlarda etkili gelmesini beklediğim 2 numaralı Çerdiğinden Ferit Yardımcı idaresinde etkili bir performans sergilemesini bekliyorum. Adana pistinde başarılı koşmasını beklediğim bu safkanı sizlere cazip bank olarak önereceğim sevgili dostlar. Ve geçelim günün 6. koşusuna. Saatlerimiz 17.30'u gösterdiğinde 3 yaşlı Araplara ait Maiden dişilere bölünen kısmın ikincisi olan 1400 metre mesafeli koşuda 9 safkanın start alacağı bu yarışta ben iki ismi rakiplerinden birkaç adım önde tutuyorum. Bu isimlerin başına 9 numaralı Vadi Güzeli geliyor. Vadi Güzeli son koşularında startta kalmasına rağmen ben oldukça başarılı performanslar sergilediğini görüyorum. Özellikle son ikinciliği çok iyiydi. Bugün mesafenin 100 metre daha uzaması bu safkanın oldukça lehine, bu kez kazanan taraf olabilir. Benim sizlere ilk sırada önereceğim safkan. Daha sonra en ciddi rakibim ise start almış olduğu iki yarıştaki tatminkar dördüncülüklerin ardından idman pistteki hazırlıklarında formunu daha da geliştirdiğini gördüğüm 2 numaralı Anaç Kız bence en ciddi rakip olacaktır. 9-2 ekonomik ve küçük ölçekli şablonlarda muhakkak bulunsun ve çizgi arkası tek bir isim vereceğim. O da 3 numaralı Banu Çiçek olacak. Banu Çiçek de son koştuğu yarışlarla formunu geliştiren bir isim. Özellikle idman pistteki son işindeki görüntüsü çok çok iyi. Ercan Çankaya idaresinde yapmış olduğu 642.6 sonu 28'lik içindeki görüntüsüyle Ekürüs'ün yardımıyla ben şanslı olmasını beklediğim bir diğer isim olarak düşünüyorum. 9-2 çizgi 3 günün 6. koşusu olan Maiden mücadele önereceğim 3 isim sevgili dostlar. Ve geçiyoruz günün 7. ve son koşusuna. Saatlerimiz 18'i gösterdiğinde 3 çıkan İngiliz Right Handicap 14 1400 metre mesafeli koşuda 13 safkanın start alacağı bu yarışta ben biraz kalabalık tuttum. 3 artı 3 toplam 6 isim önereceğim. İlk sıradan da 1 numaralı Silence of Reality diyeceğim. Bu safkan koşmuş olduğu son yarışlarında gayet istikrarlı bir performanslar sergiliyor. Bugün Furkan Çetin dersinde piste çıkacak olan safkanın son idman görüntüsünde ben gayet tatminkar buldum. Bugün sizlere ilk sıradan önereceğim isim olacak. Rakip hanesinde 8 numaralı Boldi diyeceğim. Her ne kadar son koşularında beklenen performansı gösteremeyen bir isim olsa da vermiş olduğu 28 günlük arayı Ankara'daki yapmış olduğu hazırlıklarında derece bakımından baktığımızda iyi hazırlandığını gösteren bir isim. Bugün Mert Gökalp Arslan idaresinde piste çıkacak olan safkandan ben etkili bir performans geleceğini düşünüyorum. Kuponlarınıza muhakkak bulsun. Ve çizgi önünde önereceğim 3. isim son 1 numaralı Tümer Bey olacak. Son iki startındaki performansı gayet tatminkar olan bir isim. Bugün Emrah Sıncan idaresinde piste çıkacak safkandan Ters bir yarış gelebilir. Kuponlarınızda bulunsun. 1, 8, 11 benim ekonomik oyuncular için önereceğim 3 isim ama çizgi arkası 3 isim daha önermek istiyorum. Bunlardan ilki 9 numaralı La Favorita. La Favorita son 5. ile tekrar ben çıkış yapmaya başladığını gördüğüm bir isim. Start çıkışında biraz sorun yaşamazsa sonlardaki etkili hücumlarıyla ben şanslı olmasını bekliyorum. Yapmış olduğu kısa sprintteki görüntüsü çok çok iyiydi. Eray çizgi dersinde kuponlarda bulunsun. Daha sonra 2 numaralı Kara Kara Doğu'da son yarışlarında biraz forma girmiş gördüğüm bir isim. Her ne kadar grubun ağır kilolu ismi olsa da ön tarafta koşuyu kendi temposuyla rakiplerine kabul ettirebilirse şanslı olmasını beklediğim bir diğer isim. Son sıradan da yine doğudan iyi durumda gelecek bir isim olan 10 numaralı Ogibor diyeceğim. Pişman çizgi giderse piste çıkacak olan Safkan'ın sonuç koşusundaki görüntüsü gayet iyi. Bu yarışta ben etkili olabileceğini düşünüyorum. O nedenle kuponlarınızda muhakkak bulunsun. Son ayağı tekrar edecek olursak 1, 8, 11 dediğim gibi ben de 1-2 adım önde rakiplerine oranla ama çizgi arkası da 9, 2 ve 10 diyerek böylelikle şablonumu sonlandırmış olacağım sevgili dostlar. Videonun sonunda tekrar hatırlatmamızı yapalım kapatmadan önce. Bu videonun üst sıralarda gözükmesi için öncelikle beğeni yapmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma destek vermek isteyen dostlarımızın katıl butonu üzerinden altın, gümüş ve bronz üyeliklerinden birini seçerek kanala destek verebilirsiniz. Ve günlük yorum tahminlerimin de altılıganyan.com sitesinde olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. 7 koşulu Adana programından herkese bol şanslar diliyorum.